2021 emekli maaş tablosu hemen hemen belli oldu diyebiliriz arkadaşlar. Emeklilerin Temmuz ayının 4'ünde alacağı maaş zamlarında Merkez Bankası'nın beklenti anketine göre oluşacak rakamlar netleşti. Eğer bu rakamlar kabul görürse, eğer TÜİK açıkladığı enflasyon rakamlarıyla Merkez Bankası'nın enflasyon beklenti anketinde çıkan rakamlar örtüşürse en düşük emekli aylıkları 2000 öncesi SSK emeklilerinde 2233 TL'den 2420 TL'ye, en düşük esnaf Bağkur aylığı 1627 TL'den 1763 TL'ye, en düşük tarım Bağkurlu aylığı da 1534 TL'den 1662 TL'ye yükselecek. SSK'dan 2000 sonrasında emekli olanların aylıkları normalde 1447 lira arkadaşlar. Ancak geçen yıl Nisan ayında en düşük emekli aylığı hazine desteğiyle 1500 TL'ye yükseltilmişti. 2000 sonrası SSK emeklilerinin normal emekli aylığı 1500 TL'yi aşıncaya kadar yeni zam alamayacaklar. Tabii ki TÜİK'in açıklayacağı enflasyon rakamlarına göre bu barem, bu sınır aşılabilir. Umuyoruz geçer. Şu an ekranda da gördüğünüz listeye göre 2000 sonrası emekliler henüz Merkez Bankası'nın beklenti anketine göre bu sınırı aşmış değiller arkadaşlar. Umuyoruz yakın zamanda gerçekleşir. Umuyoruz emeklilerin cebine daha fazla para girer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.